Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz.
P U B G oynayacağız. P U B G yani abim P U B G oynayacak.
Gel Defne. Sen e, e, bunu burayı çekebiliyor musun şimdi?
Çekebiliyorum.
Tamam.
Ama Emine yüzünden çekemiyorum.
Arkadaşlar şimdi video çekeceğiz. Bu arada ta, beni takip etmeyi unutmayın.
Evet, benim de. Sadece tabletim.
Çekebiliyorsun değil mi?
Evet, uzaktan çekebiliyorum yani. Görüyorlar.
Yakınlaştır o zaman azıcık.
İzliyorlar. İzle, izliyorlar.
Gel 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 gel. Aldım.
Kanala abone olmayı unutmayın. Vallahi onu, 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 unutma izin vermiyoruz. O isterseniz siz benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Abime de.
Aldım bir tane. Aldım bir tane daha. Arkadaşlar hile demeyin bana. Hileyle oynamıyorum. Ananı. Kar doksan yedik. Kar yedik kar. Ama arkadaşlar vurmayacağım.
İzliyorsunuz değil mi? P U B G oynuyor abim. Yani ben tabletimi çekeceğim.
Sağdan gireceğim. Hmm, şuradan. Alırız. Aldım. Hile demeyin çünkü hileyle oynamıyorum ben. Hile oynamıyorum. Hile nasıl oldu aç, açmayı bile bilmiyorum. Aldım bir tane daha. Bir tane daha aldım. Arkada var mı? Yok. Sağdan ya da soldan girecekler. Ben sağa bakıyorum. Bir anda tamam tamam tamam. Aldım.
Emine saçı ve çekebiliyorum.
Çekebiliyorsun değil mi?
Tabletimle e, uzaktan durabiliyorum.
Uy headshot.
Şaka arkadaşlar. Hesap.
Ama sikeyim kaç.
Hesap.
Ay ölmedi ölmedi. Çekebiliyorsun değil mi?
Evet. Çekebiliyorum.
Tam yakınlaşsana. Ama
Görünüyor.
çekebiliyor musun şimdi? Uzaklaştır azıcık. Uzaklaştır. Arkadaşlar görünüyor mu?
Görünüyor.
Buraya doğru çek. Bana doğru çek. Aldım. Bir kişi daha aldım.
Aldım. Bir şey deneyeceğim. Olmadı. Amına. Şuradaymış.
Çekebiliyorum. Evet sonra.
Çekebiliyorsun değil mi?
Evet çekebiliyorum.
Bir tane daha aldım. Lan al. Heh, aldım bir tane daha. on altı. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. yirmi bir ileş. Bir tane daha aldım.
Abi kırmızı mı mavi mi takımsın?
Mavi.
Mavi.
Aman ya. Bu adam aldı. Güzel çekiyor değil mi?
Evet güzel çekiyorum.
Bir tane aldım.
Hiç kapatmadım abi video.
Arkadaşlar yirmi iki leşim var.
Evet. Araya bir selam. Belki izleyecek galiba. Ben tabletimi göstereceğim. Atacağım video. Atacağım. Görecekler.
Aldım bir tane daha.
Ya Ahmet yazarlar orada.
Çok iyi çekiyorum.
Sonra
Görüyorum.
bitti mi oyun abi?
Bir tane daha aldım. Ay az kaldı. Güzel görüyorlar inşallah. Bir tane daha aldım.
Güzel çekiyorum abi.
Görev sen izleyebiliyorsun değil mi?
Evet izleyebiliyorum. İzliyorlar abi. Şu an. Bakıyorum. İzliyorum ben.
Aa, yirmi sekiz kilo var.
Evet şöyle çekeyim. Düzgün düzgün.
Ay.
Hepsi.
Aldım bir tane daha. Anam geliyor. Aldım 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 aldım. otuz beş otuz beş. otuz beş aldım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika kapatma kapatma. otuz beş otuz beş aldım arkadaşlar. Ee, videoyu benim like atmayı unutmayın. Ee, seviliyorsunuz.
Beni de beni de like unutmayın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz beş ee, otuz beş aldım.
otuz beş kazandım abi.
Görüşürüz. Kapat. Kapat.